Son zamanlarda WhatsApp'ta yaşanan bir problem nedeniyle maalesef ki hattınızı kaybedebilirsiniz. Yani gidip 600-700 liraya neredeyse o civarlarda bir yeni numara almak zorunda kalabilirsiniz. Ben bununla ilgili daha önceden video çekmiştim. Bakın WhatsApp Aero, WhatsApp Plus gibi uygulamalar tehlike saçıyor şu an, aman dikkat demiştim. Maalesef ki öyle oldu. Peki bundan sonra ne olacak? WhatsApp Aero kullananlar artık WhatsApp Aero veya WhatsApp Plus gibi uygulamalar, işte WhatsApp OG, GB WhatsApp, WhatsApp FM gibi uygulamalar hiçbirini artık kullanamayacak mı? Bu sorunun cevabı da aynı şekilde videoda olacak ve en önemlisi de bu sorunu yaşayanlar ne yapabilir? Bundan sonra ne olacak? Tüm detaylar bu videoda sizlerle olacak. O zaman başlayalım hemen. Evet, GTV'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Şimdi ekranda da gördüğünüz üzere bu WhatsApp Aero ve benzeri uygulamalar maalesef WhatsApp'ın şu an artık dikkatini çekti. WhatsApp diyor ki bunları kullanmayacaksınız kardeşim. Kullanırsanız ben sizi yakarım diyor ve gerçekten de şu an çok fazla can yakmaya başladı. Öyle ki ben bununla ilgili hem YouTube'da hem de TikTok'ta bir video çekmiştim. Bakın o videoyu gösterebilirsem eğer göreceksiniz ki dur, geldi mi? Dur, ne oluyor? Ya Allah aşkına basamadım. Geldik. Şimdi bu videoyu çektim ben ve gördüğünüz üzere bakın ne kadar çok yorumlar gelmiş, ne kadar çok beğeni gelmiş mesela. Hani maalesef ki durum vahim arkadaşlar. İnsanlar şu an ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Aynı şekilde YouTube'da da bu video var. Peki ne yapacağız? Nasıl olacak? Neler yapılacak? Hepsini anlatacağım sizlere. Ama öncesinde lütfen sizlerden destek istiyorum. Bakın bu pazar sabahı, şu an pazar sabahı sizlerle bu videoyu paylaşmak için çekimlere başladım. O yüzden sizler de küçük bir destek verirseniz çok sevinirim. Abone olup beğeni yaparsanız ve yorumlara merak ettiklerinizi yazarsanız çok iyi olur. Ve en önemlisi de eğer sorununuz çözülürse lütfen küçük bir destek, ücretli destek vermek için de süper teşekkür ve katıl butonunu kullanmaktan çekinmeyin diyelim. Şimdi WhatsApp Aero'nun geliştiricisi Hazar Bozkurt var. Kendisinin Twitter'ına falan baktım. Bir şey paylaşmış mıdır acaba bu konu hakkında diye ama maalesef ki hiçbir şey göremedim maalesef. Bakın en son 2023'te bir paylaşım yapmış. WhatsApp'ın yeni güncellemesinden bahsetmiş. Ama işte bu konu hakkında hiçbir güncelleme falan yayınlamamış. Yani işte arkadaşlar WhatsApp böyle bir şey yapıyor, dikkat edelim şöyle böyle falan. Ben onu görmedim. Dolayısıyla WhatsApp Aero ile ilgili şu an için bir gelişme falan yok. Mesela şu an sitesindeyim arkadaşlar. Buradan biliyorsunuz ki WhatsApp Aero indiriliyor. Ve burada da herhangi bir açıklama falan yok. Kendisinin Instagram hesabını bulmaya çalıştım. Eskiden vardı ama şu an kaybolmuş.
Arkadaşımız bulamadım. Ama Hazar Bozkurt, yani WhatsApp Aero'yu geliştiren arkadaşımız piyasada yok şu an. Ve kendisi hiçbir açıklamada yapmamış. Mesela kendilerinden beklenen bir şeydi bence. En azından şu sitenin girişine bir şey yazabilirdiniz ama yok arkadaşlar, piyasada <laughs> görünmüyor. Yani WhatsApp Aero kullananlar bu konuda maalesef sıkıntı çekiyor. WhatsApp OG, işte OG WhatsApp veya ne bileyim WhatsApp Plus, GB WhatsApp gibi bir sürü buna benzer uygulama var. Bunları artık kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Kullanmaya çalıştığınız zaman maalesef ki sıkıntı oluyor. Zaten ekranda uyarıyı göstermiştim sizlere. Dediğim gibi burada arkadaşımız bir problem ile ilgili hani açıklama yapmamış. Ama ben sizlere ne yapmanız gerektiği konusunda bilgi vereceğim. Ve bundan sonra WhatsApp Aero, işte WhatsApp Plus gibi uygulamalar hiç mi kullanamayacaksınız? Onlar hakkında da bilgi vereceğim. Ama öncesinde ne yapmamız gerekiyor? Bu sorunu nasıl çözebilirsiniz? Yani başınıza böyle bir şey geldiyse bunu nasıl çözebilirsiniz? Hemen onu anlatmak istiyorum. Geçen videoda paylaştığım yöntem maalesef ki artık işe yaramıyor. Onu da söyleyeyim bu arada. Çünkü WhatsApp o kanalı kapattı. Ama ben size yardımcı olacağım. Hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, biraz yakınlaştırdım ve WhatsApp destek yazıyoruz gördüğünüz üzere. WhatsApp destek yazdıktan sonra WhatsApp'ın destek kısmına giriyoruz. Burada işte normal WhatsApp için tıklayın falan gibi var ama orada artık işe yaramıyor maalesef, gönderemiyorsunuz formu. Gönderseniz bile çoğu zaman cevap gelmiyor ama biz ne yapacağız? Burada işletmeler için, yani WhatsApp Business için tıklayın diyor ya, oraya tıklayacağız arkadaşlar. Ve tıkladıktan sonra bakın size göstereceğim şimdi. Evet, bakın bir mail göreceksiniz arkadaşlar. Yani WhatsApp Business için tıklamaya çalıştığınız zaman bir mail göreceksiniz ve bu maile tıkladıktan sonra size bir mail gönderme ekran çıkıyor. Zaten normal sizin e-postanıza yönlendiriyor. Buradan derdinizi anlatmanız gerekiyor. İşte ben WhatsApp'a giremiyorum, şöyle böyle falan filan diye bu şekilde derdinizi anlatıyorsunuz ve inanılmaz bir şekilde arkadaşlar, inanılmaz bir şekilde çok hızlı cevap geliyor. Ve bu cevapta size yardımcı oluyorlar. Ben bunu zaten bizzat kendim denedim. Hatta göstereyim. Gördüğünüz üzere WhatsApp'tan gelen cevap bu şekilde. Yani bize yardımcı olmak için bir takım linkler ve işte yardımcı makaleler paylaşmış durumda. Buradan ilerleyerek sorunumuzu çözebiliyoruz arkadaşlar. Yani WhatsApp'ın business bölümü. Bu arada siz işletme olmasanız bile lütfen oradan mail gönderin. Bu maalesef ki şu an destek ekibine ulaşmak için kullanabileceğiniz tek yöntem. Dediğim gibi bu sorunu yaşayıp da şu an hat almak zorunda kalan insanlar var. Ve bir hat şu an 600-700 lira. O yüzden lütfen dikkat edin. Bu konuda dediğim gibi bu mail adresiyle iletişime geçebiliyorsunuz ve bu şekilde sorununuzu çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu sorunu çözmek için başka yollar da var ama ben bunu denemedim. Bunu denemedim ama size söyleyeyim, yapmak veya yapmamak size kalmış. Ben çok tavsiye etmiyorum. Belki de işe yaramayacaktır. Ama telefonunu tamamen formatlayıp telefonu tamamen sıfırladıktan sonra WhatsApp'a girenler de varmış. Onu da söyleyeyim ki Şimdi bunu da hallettik. Yani WhatsApp'a nasıl ulaşabileceğinizi WhatsApp orijinal uygulaması üzerinden devam edip artık sorunsuz WhatsApp'ı kullanmanız konusunda sizlere bilgi verdim. Ben bir türlü WhatsApp Aero'dan vazgeçemiyorum kardeşim. Ben WhatsApp GB veya GB WhatsApp, işte WhatsApp Plus benzeri şeyleri kullanmak istiyorum. Bu konuda ne yapacağım derseniz de yani şöyle söyleyeyim. Maalesef ki arkadaşlar bu işte mesela nerede şöyle bakalım. Mesela WhatsApp Aero'nun 9. Versiyonu yayınlanmış. İlerleyen günlerde bu arkadaşımız işte veya diğer WhatsApp üçüncü taraf uygulamaları şey yapabilir. Yeni bir sürüm paylaşabilir ve bu sürüm sayesinde WhatsApp Aero eskisi gibi kullanmaya devam edebilirsiniz. Çünkü onlar büyük ihtimalle şu an WhatsApp'ın API'si üzerinden tekrar veri nasıl çekebileceklerini düşünüyorlardır. Bulmaya çalışıyorlardır muhtemelen. Yani ben öyle düşünüyorum. Ama bunu bulana kadar şimdilik WhatsApp Aero kullanmayın. Kullanmanızı da tavsiye etmem yani. Yoksa böyle WhatsApp destek ekibine ulaşmak zorunda kalırsınız. Onu da baştan konuştuk zaten. Yani şu an için benim tahminime göre WhatsApp Aero ve diğer WhatsApp Plus gibi benzeri uygulamalar tekrardan kullanımı işte arttırmak için, insanları geri çekmek için bir şeyler çalışıyorlar üzerine. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Ha olmasa bile artık geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. WhatsApp Aero kullanmanıza gerek yok. <laughs> Kullanamazsınız yani. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. WhatsApp Aero'nun bazı özellikleri zaten artık WhatsApp orijinal uygulamasında var. Belki şu an mesela WhatsApp Aero yıllardır kullanan bir arkadaş bizi dinliyorsa, izliyorsa ona söyleyeyim. Yani çevrim içiyi artık kişiye göre ayarlayabiliyorsunuz. Son görülmeyi kişiye göre ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra yani bildiğiniz WhatsApp Aero'da olması gereken bir sürü şey var. Ama eksikleri var mı? Var. O da var maalesef. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Benim bu videoda anlatacaklarım bunlar. Sizler de bu konuda sorun yaşıyorsanız yorumlara yazın. Hatta çözümlerinizi de yazın. Herkes birbirine yardımcı olsun. Mesela TikTok'ta bakıyorum. Herkes çok iyi birbirine yardımcı oluyor. Güzel bir şey bu. YouTube'dan da aynı şeyi bekliyorum arkadaşlar. WhatsApp Aero, WhatsApp Plus benzeri uygulamalar kullananlar maalesef böyle bir sorunla karşı karşıya. Aman aman sizler bu sorunla karşı karşıya gelmemek için dikkat edin. Zaten ben WhatsApp'ın böyle bir şey yapmasını destekliyorum. Kesinlikle bunu da söyleyeyim. Çünkü güvenlik tehdidi bu arkadaşlar. Sizin güvenliğinizi tehdit eden uygulamalar. Mesela diyorum ya Hazar Bozkurt. Gerçekten öyle bir arkadaş var mı yok mu o bile belli değil. Yani belki de öyle bir insan bile yoktur. Ama güvenlik konusunda çok ciddi problemler yaşatabilir bu uygulamalar. Kullanmayın. Demeyin ki ya ben işte benim bir şeyim yok ki ne güvenliği kardeşim. Demeyin öyle. Ne olacağı belli olmaz. O yüzden bunu da söyledikten sonra videomuzu ufaktan kapatalım. Ben bu videoda sizlere WhatsApp Plus, WhatsApp Aero gibi uygulamaları nasıl kullanamayacağınızı veya ne gibi sorunlar ile karşılaştığınızı ve bu sorunları nasıl çözebileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yarar. Eğer yaramazsa yorumlara yazın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.